Sınır ötesi harekatlarla yetinmedi. Deniz aşırı maceralara yeltendi. Bir ara tutturduğu mavi masal, mavi vatan masalından o da koşulların zorlamasıyla, yani ekonominin iflası kapıya dayanınca neyse ki oldukça çabuk yüz geri etti.
Arkadaşlar, değerli arkadaşlarım, ben öncelikle sen ben demeden gayet nazik bir şekilde sizlere hitap ettim. Dinleyin bir dakika. Dinleyin bir dakika. Dinleyin ya. Hem soruyorsun hem dinleme. Ne var? Dinleyin. Ben konuşmacıyım. Bu meclisin bir nizamı var. Bana başkan söz verdi. Size söz vermedi. Söz vermedi. Oturduğun yerde konuşmayın. Bağırırım. Dinleyin. Ben de bağırırım, evet. Sorduğunuz cevap vereceğim. Arkadaşlar, ben bakın, bakın bir dakika. Ben konuşmamda, konuşmamda başlangıçtan itibaren gayet nazik ve kibar bir şekilde, bilimsel bir şekilde sizlere tek tek anlattım. Bak şöyle şunlar sussunlar ya. Kuru gürültü, kuru gürültü. Sayın milletvekilleri, bazı konuları tespit etmemiz lazım. Bunlardan birincisi ana vatan, gök vatan, mavi vatan, yavru vatan ayrılmaz bir bütündür. Ayrılamaz, parçalanamaz. Parçalamak isteyenlerin akıbeti malum. Bunlardan kimileri denizlerde boğuldu, kimileri dağlarda, çukurlarda gömüldü. Mavi vatan Karadeniz'de, Ege'de, Akdeniz'de, karasuları, kıta sahanlığı, münhasır ekonomik bölge, deniz yetki alanları dahil denizlerimizin altındaki ve üstündeki her türlü hak, alaka menfaatlerimizi, yani denizlerdeki misak-ı millimizdir, milli meselemizdir. on iki bin kilometre kıyı, dört yüz altmış iki bin kilometre karelik deniz alanı ile Mavi Vatan açık bir gerçektir, masal değildir. Uzaktan yakından birçok devletin çevre denizlerimizdeki imkan ve fırsatlardan yararlanmak için her türlü gayreti gösterdiği bir ortamda görev yapıyoruz. Her türlü gayreti gösterdiği bir ortamda görev yapıyoruz. Bu görevler sırasında kullandığımız İHA'larımız, SİHA'larımız, MİLGEM, T C G Anadolu'muz ve diğer Türk savunma sanayi ürünlerimiz gerçekten bir masal değil, hayatımızın gerçekleridir. Bir gemimizin karaya dayanmadan yüz seksen iki gün denizde kalması, deniz kuvvetlerimizin bir yılda iki yüz bin saat seyir yapması bir masal değil, bir rekordur.
Devletimizin askeriyle, siviliyle her türlü kahramanlık ve fedakarlığı göstererek hak, alaka ve menfaatlerimizi korumasını masal olarak nitelemek gerçekten büyük bir gaflet, büyük bir ayıp ve büyük bir talihsizliktir. Hele hele bunun yıllarca dış işlerinde görev yapmış olan bir milletvekilimiz tarafından dile getirilmesi ise gerçekten akıllara ziyan ki ben birçok C H P'li milletvekili arkadaşlarımızın da bizlerle aynı benzer görüşleri paylaştığına inanıyorum. Masalın unsurları var. Çeşitli unsurları var. Bu unsurlardan hiçbiri Mavi Vatan için geçerli değil. Mavi Vatan'ı masal olarak nitelemek, Mavi Vatan'a masal demek ne demek? Türkiye'nin denizleşmesini engellemektir. Türkiye'yi Antalya Körfezi'ne hapsetmektir. Dünya ile, dost ve kardeş ülkelerle deniz ulaşımını kesmek ve tarihi kazanımlarımız ile dayanışma ve işbirliğimizi tahrip etmektir. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin deniz ve hava unsurlarının harekat kabiliyetini sınırlamaktır. Devletimizin bekası, çocuklarımızın hakkı, milletimizin geleceği olan doğalgaz ve petrol yatakları başta olmak üzere denizlerin altındaki ve üstündeki zenginliklerden, yani hakkımızdan vazgeçmektir. on kilometre karelik Meis'e kırk bir bin kilometre karelik M E P, Münhasır Ekonomik Bölge vermektir ve Egaydak dahil adaların silahlandırılmasına ve gayrimeşru olarak kullanılmasına onay vermektir. Sayın milletvekilleri, atalarımız yedi iklim üç kıtaya barış, huzur, istikrar, adaleti götürmüştür. Başta Azerbaycan, Libya, Somali olmak üzere dost ve kardeş ülkelerle tarihi ve kültürel bağlarımızı korumak ve geliştirmekte kararlıyız. Bunun gayret içindeyiz. Küstahça, alçakça ülkemize, Sayın Cumhurbaşkanımıza dil uzatan Siyonazi, bebek katili Netanyahu çetesi bilinen en az kırk bin kişinin hayatına mal olan katliam ve soykırımla tüm bölgeyi giderek tüm dünyayı ateşe atarken bizler de Türkiye olarak, Türk Silahlı Kuvvetleri olarak Ege'de, Doğu Akdeniz'de, Kıbrıs'ta kendi haklarımızı ve Kıbrıslı kardeşlerimiz haklarını korumakta azimli, kararlı ve çok şükür buna da muktediriz. Bugüne kadar, bugüne kadar hiçbir oldu bittiye izin vermedik, vermeyeceğiz. Bunu da herkesin bilmesi lazım. Sayın milletvekilleri, bir tarafta bizlerle aynı benzer görüşleri açıklayan emekli asker, Cumhuriyet Halk Partili bir genel başkan yardımcısı, diğer tarafta yıllarca diplomat kimliğiyle dolaşmış, yerlilik ve millilikle hiçbir izahı olmayan görüşlere sahip bir başka genel başkan yardımcısı.
Buyurun paşam, buyurun.
Bitiriyorum efendim, bitiriyorum. Bildiğimiz kadarıyla bu görüş ve açıklamaların Cumhuriyet Halk Partisi'nin anlayış ve yaklaşımına da aykırı olduğunu değerlendiriyoruz. Önceki açıklamalarda da dikkat alındığında Sayın Tan'ın kime, neye, hangi amaca hizmet ettiğini anlamakta gerçekten güçlük çekiyoruz. Arkadaşlarımız, vatandaşlarımız bu arada giderek Sayın Tan'ın pasaportunun rengini soruyor. Siz Cumhuriyet Halk Partisi grubundan bunun cevabını ve izahını bekliyoruz. Sayın milletvekilleri, ben başlangıçtan itibaren uhuletle, suhuletle tamamen gerçekleri ve inanıyorum ki bazı Cumhuriyet Halk Partisi arkadaşlarımızın da paylaştığı fikirleri burada dikkatlerinize sundum. Eğer burada başta, ilaveten de söyledim, burada haritalar var, çeşitli şeyler var, faaliyetler var. Bunları tabii burada göstermenin pek bir manası yok, görülmüyor, edilmiyor. Eğer görüşmek isterseniz, konuşmak isterseniz orada hazır olduğumu söyledim. Fakat sizin çıkıp konuştuğunuzda bunlarla Van Vatanı alakası olmayan, Van Vatan dışında tamamen masala devam ettiniz Sayın Başkan. Dolayısıyla burada bir efendime söyleyeyim, Mavi Vatan meselesi hata yaptı. Masal dedi, bazı gerçeklere masal dedi. Onu anlatmaya çalışıyoruz. Siz bunları bıraktınız, hudutlara geçtiniz. Arkadaşlarım, hudutlarla alakalı bizim zamanımızda bildiğiniz gibi milletvekili arkadaşlarımızdan bazı arkadaşlarımız ve basından bazı arkadaşlarımız gittiler, yerinde gördüler ve onlardan bazıları, bazıları kişilikli ve kimlikli olanlar açık ve net bir şekilde babamız söyleseydi inanmazdık dediler. Dolayısıyla hudutların durumu bu. Bunu bilin. Diğer taraftan Libya ile Mısır'la ilişkilerimizin devam ettiğini, etmekte olduğunu, görüşmelerin devam ettiğini, orada da deniz hak alaka menfaatlerimizi korumak ve kollamak için her düzeyde, her seviyede girişimlerin yapıldığını ve burada da bunu en iyi bilenlerden birinin de sizin başkan yardımcılarınızdan birinin olduğunu ve onun da görüşlerinin zaten bize paralel olduğunu açıkça söyledik. Dolayısıyla burada alınacak, bağıracak, çalacak bir şey yok. Biz milli bir meseleden bahsediyoruz, misak-ı milliden bahsediyoruz ve işbirliğimizden bahsediyoruz. Bunu görmeniz lazım. Sayın Başkanım, teşekkür ediyorum. İlave bir şey varsa konuşmaya hazırız.